Oyun videolarının Türkiye'deki yapı taşlarından biri. Ürettiği içeriklerle dikkatleri üzerine çeken, sempatik tavırlarıyla geniş hayran kitlelerine ulaşan, sadece oynadığı oyunların değil sosyal medyada yayınlanan programların da vazgeçilmezi olan Enis Kirazoğlu kim ki? Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz. Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz. Öyle bir isimle karşı karşıyayız ki şu ana kadar yaptığımız bütün kimki isimleriyle bir bağlantısı var bu adamın. Sempatik ve eğlenceli tavırlarıyla izleyicileri öyle bir kitlemiş ki hem Twitch'te hem YouTube'da farklı farklı konseptlerin içerisinden bir anda çıkıveriyor. Ne alaka ya bu da diyemiyoruz tabii ki. Onun gelişiyle ortam şenleniyor. Peki bu adam bu seviyeye nasıl gelmiş, niye gelmiş, neden gelmiş, nasıl olmuş? Biraz inceleyelim dedik. Aylarca aradık, aradık ve bütün bildiklerimizi bu videoya sığdırmaya karar verdik. Tabii ki bu videonun içerisinde de birkaç sürprizimiz var. O yüzden yaslan arkana ve dinle. Tabii bu arada videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Hayatı da oyun gibi olan Enis Kirazoğlu hakkındaki bilgileri bulmak çok da kolay olmadı. Rivayetlere göre Enis Kirazoğlu'na bin dokuz yüz seksen dokuz yılının ilk hediyesi olarak bir Ocak'ta doğdu diyen de var. yirmi bir Temmuz bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde doğdu diyen de var. Doğrusunu bilen varsa yorumlara yazsın, biz de onu sabitleyelim. Memur bir ailenin çocuğu olan Enis Kirazoğlu hal ve hareketlerinden de anlayacağımız gibi afacan bir çocukluk geçirmiş. Kesinlikle ve kesinlikle Easter Gamers gibi ders çalışacağım diyerek bilgisayar aldırmıştır. Böyle bir efsanenin Furkan adında da bir erkek kardeşi var. Bunu da es geçmeyelim. Furkan'a bu kısımlarda pek bahsetmiyoruz ama fakir olduğu için Pinti Panda'nın evine alınmadığını da unutmuyoruz. Neyse, konumuzdan çok sapmayalım. Efsanemiz Enis Kirazoğlu Afyon Kocatepe Üniversitesi'nden mezun olmuş. iki bin altı yılında açtığı YouTube kanalına iki bin on üç yılında ilk videosunu atarak giriş yapmıştır. Ama bu olaydan öncesi de var tabi. İlk başta kimsenin bilmediği sayfalarda yazılar yazan ve kendisini önce ekranın arkasında sonra da ekranın önünde bulan Enis Kirazoğlu, Turuncu Levye ve Oyun Gezer gibi dönemin popüler içerik merkezlerinde çalışıyordu. Dönemin diyoruz çünkü Enis Kirazoğlu buralardan ayrıldıktan sonra o kanallar dutluk olmuştu. Şimdi bunu diyoruz diye kızarsınız siz bize ama görünen köy uzakta değildir. Kanalları açıp baktık ve gördük ki Enis Kirazoğlu'ndan sonra atılan videoların oranları bayağı bir düşmüş. İlk başta YouTuber olmak gibi bir hevesi olmayan bu adam aslında YouTube'un ta kendisi olmuştu. Enis Kirazoğlu ise hem kendi YouTube kanalını hem de ortak olduğu multiplayer kanalının kalitesini gün geçtikçe arttırıyordu. Çalıştığı yerlerde editör şefliği yapan, içerikleri hazırlayan, tam bir clickbait uzmanı olan Enis'in hazırladığı videolardaki başlıkları gördüğümüzde öyle merak ediyoruz ki izlemeden geçemiyoruz. Tabi bu klik başarısının yanında videolarına işlediği mis gibi reklamları da görmezden gelmiyoruz. Bir Barış Özcan, bir Enis Kirazoğlu öyle bir yediriyorlar ki reklamı, koy Bir reklam koy ya diyoruz. Zaten çektiği videolarda konuya hakimiyetini o kadar belli ediyor ki keyifle izliyoruz. Bu arada küçük bir not düşelim. Hani her gün video atıyor ya, bazı izleyiciler sanıyor ki bu adam her gün oyun oynuyor. Yok işte öyle değil. Bazen bir gününü tamamen oyuna ayırıp beş altı günlük içerik çıkartıyor. Kalan günlerinde kendi işlerine ayırıyor. Bu arada Enis Kirazoğlu takipçilerine de bir sorumuz var. Enis Kirazoğlu hangi oyun tarzını neden sevmiyor, yorumlara bırakmayı unutmayın. Uzun süre yoğun tempoda çalıştığı için fiziksel değişikliklere maruz kalan Enis abimizin zamanla yıpranan saçları herkesin dikkatini çekmiş olacak ki kendisi de bu durumu fark ederek büyük bir ihtimalle sponsorlukla iki bin on dokuz yılında saçlarını ektirmiştir. Bu videoları da takipçileriyle paylaşan Enis Kirazoğlu'nun bazı rivayetlere göre yine saçlarının döküldüğü duyulmuştur. Bu arada Şebnem Keser ile evli olan Enis abimiz eşiyle birlikte birçok video çekmiş, normal hayatında da bu kadar samimi olduğunu biz seyircilerine kanıtlamıştır. Uzun süredir bu sektörün içerisinde başarıyla ilerleyen eski pavyoncu Enis Kirazoğlu'nun günümüz itibariyle ciddi bir takipçi kitlesi bulunmaktadır. Resmi Instagram hesabında iki yüz on bin, YouTube kanalındaki abone sayısı ise dokuz yüz kırk bindir. Belki siz bu videoyu izlerken bir milyonu çoktan geçmiştir. Bu arada en son Deep Web yayını açtığı için banlandığı Twitch kanalında ise altmış bin takipçisi vardır. Ayrıca ekip videolarının bulunduğu multiplayer kanalında beş yüz yirmi beş bin takipçisi vardır. Hadi şimdi Enis Kirazoğlu ile ilgili kanalımıza yaptığınız yorumlara geçelim. Bu sefer liste biraz uzun. Ali Görür demiş ki Enis Kirazoğlu gelsin. Adam bu ara üzgün. Ona sürpriz olmuş olur. Geçenlerde sohbet ettik kendisiyle. O kameranın karşısına geçti. Ben de YouTube'a. Onun gibi dans eden de yok bence. Videolarınızı izliyorum ve beğeniyorum. Ellerinize kolunuza sağlık. Kolay gelsin. Teşekkür ederiz. Selahattin Sarıyeri demiş ki ulan nerede bu Enis Kirazoğlu? İki kere oylama yaptınız. İkisinde de Enis Kirazoğlu çıktı. Allah rızası için çekin şu videoyu. Ya bu videonun yayınlanmasını Enis Kirazoğlu'ndan daha çok istiyorum vallahi. Kurumuş boğazım demiş ki Enis Kirazoğlu videosu gelmezse abonelikten çıkarım. Bütün videolara dislike atarım. <laughs> Çıldırtmayın beni kral. Çok tehditkar olmuş bu. Ayaz Ali Aydın demiş ki Enis Kirazoğlu videosu gelmezse tetik arkadaşı vururum. Witcher Zirve demiş ki elli kere Enis yazmış. Bu nasıl o kim ki? Enis, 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 Enis. Enis de Enis, Enis de Enis, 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 Enis. Enis de Enis, Enis de Enis.
A few moments later.
Enis, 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 Enis. Valores T R demiş ki Enis'in Google arama geçmişi, kızgın iş insanları, ağzını büzen yaşlı resimleri, mutlu insan tipleri. Miraç Derinpınar demiş ki Enis Kirazoğlu geliyor, haberi bile üç, beş, sekiz, on beş kere replay yaptırıyor. Tetik demiş ki Enis Kirazoğlu'nu yaza yaza yaptırtan bizleri tarih unutmayacak arkadaşlar. Furkan Engin demiş ki Enis Çeysan adamdır, yemekte tuzdan daha önemli.
Ramazan Rıza demiş ki Enis Kirazoğlu sabah kalktığında ilk işi saçına başına bakıp videoda nasıl yakışıklı görünürüm diye düşünmez. O nasılsa öyledir. O işini iş için değil sevdiği için yapar ve biz onu bu yüzden severiz. Emir Yavuz Arslan demiş ki bazen işler iyi gitmese de editleri ve samimiyetiyle Türk oyun dünyasının zirvesidir Enis Kirazoğlu. Düşük sistem gereksinimi demiş ki Enis Kirazoğlu çok kötü bir oyunu mükemmel, mükemmel bir oyunu çok kötü yapabilir. Çok reklam yapıyor diyenler var. Adam full reklam yapsın ben yine izlerim. Bak çamaşır makinesi reklamı yapsın yine izlerim. Öyle bir adam. Portakallı Cheesecake demiş ki Enis Kirazoğlu kel şişko bir o kadar da yakışıklı. <laughs> N F M Oğuzhan demiş ki sürekli Dying Light tişörtü giyen, poşetine bile sahip olan eski kel Enis Çerisan tarzını hiç kaybetmemiş bir komedi adamıdır. Ama asıl mesele kim ki kim ki? Yakında o da gelir. Bir dakika bir dakika kapatmayın. Yeni konseptimizin videosu yakında yayınlanıyor. İçerisinde benim de bulunduğum bu videonun fragmanı şimdi karşınızda. Çok güzelsin, cennetten mi düştün?
Oha, öyle mesaj mı atılır?
Kaslar yakıyor. Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz. Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz.
Yapacak böyle. Güzel. Enis Kirazoğlu ise hem kendi kanalında hem de ortağı olduğu multiplayer kanalının kalitesini her geçen gün arttırmaya başladı.
Ben başka bir şey yapıyordum o sırada.
Ne zaman?
Böyle yapıyordum.
<laughs> Dinlemek yerine mi?
Dinlemek yerine.
<laughs>
Evet. İzlemeden geçemiyoruz.
Süper. Çok tatlı oldu, evet.
Enis de Enis, Enis de Enis, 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 Enis de Enis, Enis de Enis, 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 Enis de Enis, Enis de Enis, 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 Enis.